Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinatöre arkadaşıma soracağım. Karakterin erkek mi? Evet. Evet. Hayır. Evet. Yo. Evet. Yo. Kuzenim mi? Hayır. Karakterin senin annen babanın çocuğu mu? Yo. Karakter sana mı aşık? Alakası yok. Evet. Evet. Hayır. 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 Yo. Karakterin sana iyi. Hayır. Hiç ailesini terk etmiyor. Alakası yok. Hayır abi. Değil. Arkadaşlar şimdi bir de kendi kanalımı sorayım bakayım. Aa, bir dakika bir dakika. Yok. Tamam. Yine çek. Kayayı nasıl tıklıyor? Baba günlük helvalar. Zeytinyağı. Şimdi karakterin YouTube'dan mı? Evet. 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 Abi zaten benim. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. YouTuber. Tabii karpuz yerim oğlum. Hayır. Ailesiyle mi yaşıyor? Evet, altında. Hayır. Bilmiyorum. Ateşten korkar. Evet, çok korkarım. Ne alaka? Hayır. Evet, çok terliyorum. Evet, severim. Hayır, yok. Kadını evet. Karakterin en yakın arkadaşı YouTuber mı? Evet. Hayır. Mr. animesinden mi? Hayır. Poyraz Özdemir. Emirhan oyunda ne alaka? Hayır, değil. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ve abone olmayı unutmayın.